Emre Belözoğlu'na vurmak bir prim meselesi miydi?
Tabii ki de.
Rahatlıkla yani artık korunaksız haline mi gelmişsin hocam?
Tabii ki de. Yok, korunaksız değil yani, bizi sevenler var. Her şeyden önce hiç kimse olmasa Allah var. Benim hiç öyle bir bakış, bakışım yok. Onun beni itham ettiği konu benim kalbimde barındırmadığım bir duygu olması itibariyle.
Bahsedilen ırkçılık meselesinden bahsediyoruz.
Tabii ırkçılık konusuna alakalı. Elimi de uzatmazdım. O bana elini uzatmadı. Kimsenin hatırlamadığı bir maç var. O senenin sonunda biz Türkiye Kupası finalinde de Zokora bana yerdeyken üstüme bastı. Orada da kırmızı kart göstermedi hakemler. Aslında herkes benden öcünü aldı orada. Herkes benden intikamını aldı. Ben bir tek yine maçtan sonra ben bu memleketin evlatı Zokora için tek bir cümle bile kullanmam dedim. Arkamdan tüküren Melo'ydu. Hakem bunu görüyordu. Top yokken, kalçama hiçbir şey yokken arkamdan yumruk atan yine Melo'ydu. Zaten o pozisyonun bir, bir buçuk dakika öncesinde öyle bir şey yaşandığı için ben topla karışık bir faul yapmak istemiştim. Yakalayamadım topu ve kırmızı kart gördüm. Taraftarın beni sevmesi için taraftarın sevmediği bir oyuncu üzerinden prim kasmam. Hmm. Hayatım boyunca da bunu yapmadım. Melo öyle bir oyuncuydu. Bence iyi de bir futbolcu ayrıyetten de. Çok büyük bir oyuncu değildi ama iyi bir oyuncuydu.